Hayvan hücrelerinde gerçekleşen polisakkarit sentezinde monosakkaritlerinden hangileri doğrudan kullanılabilir? Gençler, hayvan hücrelerinde sentezi gerçekleşebilen polisakkarit çeşitlerimiz neydi bir hatırlayalım. Kitin ve glikojendi. Tabii ki kitini tüm hayvanlar üretemiyordu. Hatırlayın, hangi hayvanlarda karşımıza çıkıyordu kitin molekülü? Evet, eklem bacaklılarda. Eklem bacaklıların dış iskeletini oluşturan oldukça önemli yapısal bir polisakkaritti. Ve kitinin yapı birimi N-asetil glikozamin dediğimiz yapı birimiydi. Bakın glikozu görüyorsunuz ama unutmayın kitinde gençler azotlu bir grup var. Yani kitin polisakkariti diğer polisakkaritlerden farklı olarak azot elementi de içerir derse ne diyeceğiz sorularda? Doğru. Peki glikojen ise nasıl bir polisakkaritti? Depo edilebilen, yani hayvan hücreleri glikozun fazlasını glikojen polisakkaritine dönüştürerek depo ediyordu hücrelerinde ve glikojenin yapı birimi de neydi gençler? Diğer polisakkaritlerde olduğu gibi glikozdu. O zaman hadi öncüllerimize bakalım. Demek ki hayvan hücreleri polisakkarit üretirken hangi monosakkariti kullanacak? Glikozu. Peki hayvan hücrelerinde galaktoz yok muydu? Evet vardı değil mi? Hatta galaktoz ve glikoz birleşerek laktoz adını verdiğimiz süt şekerini oluşturuyordu ama bana soruda polisakkarit soruyor. Laktoz bir disakkarittir. O yüzden galaktozu almıyorum. Hayvan hücreleri fruktoz monosakkaritini kullanarak bir di ya da polisakkarit de üretemez. Fruktozu bitki hücreleri glikozla birleştirerek sükroz adını verdiğimiz disakkariti oluşturuyordu hatırlarsanız. Bu yüzden cevabımız birinci öncülün yer aldığı A seçeneğidir. Biyoloji öğretmeni hücresel yapılar ve görevleri konusunu işledikten sonra sınıftaki öğrencileri iki gruba ayırmıştır. Birinci gruptan prokaryot, ikinci gruptan ise ökaryot hücre ile ilgili üçer tane karakteristik özelliği tahtaya hazırladığı tablolara yazmalarını istemiştir.
Buna göre öğrencilerin tabloya yazdığı özelliklerden hangileri yanlıştır? Birinci grup prokaryot hücre ile ilgili üç özellik yazmış. Birinci özellik, kalıtsal materyali doğrusal yapıda mıdır prokaryot hücrelerin, yani bakteri ve arkelerin? Hayır. Nasıldı gençler? D N A'ları halkasal yapıdaydı, değil mi? Doğrusal yapıda olan kalıtsal materyal ökaryot hücrelerde karşıma çıkıyordu. Dolayısıyla birinci özellik yanlış yazılmış. İkinci özellik, hayatsal olayların tamamı sitoplazmada gerçekleşir. Bu özellik de yanlış yazılmış çünkü bütün canlı hücrelerde çok önemli bir yaşamsal olay var. Her canlı hücre bunu canlılığını devam ettirebilmek için gerçekleştirmek zorunda. Aktif taşıma ve aktif taşıma hücre zarında gerçekleşiyor ve unutmayın, prokaryot hücrelerde de tek organel çeşidi vardır, ribozom, protein sentezinin gerçekleştiği. Yani prokaryot hücrelerde hayatsal olaylar hücre zarında, sitoplazmada ve ribozomda gerçekleşiyor gençler. Üçüncü özellik, hücre içi iskelet elemanları yoktur. Evet, doğru yazılmış. Neydi hücre içi iskelet elemanları? Mikrofilament, arafilament, mikrotübül adını verdiğimiz özel proteinlerden oluşuyordu. Bir hücrenin hareket etmesinde, yer değiştirme hareketi gerçekleştirmesinde, örneğin yalancı ayak oluşumunda, bölünme sırasında kromatitlerin, kromozomların hareketinde, organellerin sitoplazmada sabitlenmesinde ya da hareket ettirilmesinde gibi birçok görevi vardı bu hücre içi iskelet elemanları. Ama unutmayın, prokaryot hücrelerde yok, ökaryot hücrelerde hücre içi iskelet elemanlarını görüyorum ben. O zaman hemen şuradan altıncı özelliğe doğru diye tik attım. Hadi dördüncü özelliğe bakalım. Ökaryot hücre için konuşuyoruz. Çekirdeğindeki kalıtsal materyal kromatin halinde bulunur. Evet, ökaryot hücrelerin ana D N A'sı çekirdekte proteinlerle birlikte kromatinler halinde yer alır gençler. Dört doğrudur. Beşinci özellik, hayatsal olayların tamamı organellerde gerçekleşir. Hayır. Ökaryot hücrelerde evet, endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, peroksizom, mitokondri, plastit gibi organeller vardır. Ee, ribozom gibi, sentrozom gibi zarsız organeller vardır. D N A'nın konumlandığı çekirdek vardır. Yani organeller çok önemlidir. Ama ökaryot hücrelerde de hayatsal olayların bir kısmı sitoplazmada gerçekleşirken aktif taşıma gibi yine çok önemli o olayı unutmuyoruz. Hücre zarı da devrededir gençler. Bu yüzden beşinci özellik yanlış yazılmıştır.
Dolayısıyla yanlış olanlar bir, iki ve beşin yer aldığı A seçeneğinde verilmiştir. Aynı şubede yer alan canlıların bulundukları X, Y, Z ve T sınıflandırma basamaklarıyla ilgili bazı bilgiler vermiş sorumuzda. Buna göre X, Y, Z ve T basamaklarındaki taksonların genetik benzerliklerinin çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Gençler, filogenetik sınıflandırmada kullandığımız o hiyerarşik sistemde yedi temel kategori vardı. Hatırlayın, yedi temel basamak vardı. En küçük kategorimiz neydi? Ortak özelliğin, protein benzerliğinin, genetik benzerliğin en fazla olduğu tür kategorisiydi. Benzer türler bir araya gelip cinsi, benzer cinsler bir araya gelip aileyi, aile takımı, takımlar sınıfı, sınıflar şubeyi ve şubelerde bir araya gelerek en büyük kategorimiz olan alemi oluşturuyordu. Ve bu sistematik kategorilerin şöyle özellikleri vardı. Hatırlayalım. Türden aleme doğru gidildikçe gençler, birey sayısı ne olmalıydı? Tabii ki alem kategorisi en büyük olduğu için aleme doğru gittikçe birey sayısı artmalı. Canlı çeşitliliği, canlı çeşitliliği de tabii ki ne olmalıdır? Artmalıdır. Örneğin ev kedisi türü hayvanlar alemi. Düşünün hayvanlar alemindeki canlı çeşitliliğini. Peki protein benzerliği ne olmalıdır gençler? Protein benzerliği aleme doğru gittikçe azalacak. Ortak özellikler azalacak ve tabii ki genetik benzerlik oranı da ne olmalıdır? Azalmalıdır. Şimdi bunları hatırladıktan sonra sorumuzda diyor ki bir kategori vermiş, şube kategorisi. Bu kategoride X, Y, Z ve T canlıları birlikte bulunuyormuş. Hadi şimdi bilgileri inceleyelim. T'deki birey sayısının X, Y ve Z'deki birey sayısından fazla olduğunu söylüyor. Birey sayısı X, Y ve Z'den daha fazlaysa T bu dört basamak içerisindeki en büyük kategoridir gençler. Çünkü bakın kategori büyüdükçe birey sayısı ne yapıyor dedik? Artıyor dedik. X'teki bireylerin protein benzerliği Z'deki bireylerden fazlaymış. Demek ki Z'ye göre X daha küçük bir kategori, Hemen şöyle Z yazıyorum. Z'deki bireylerin ortak özellikleri de Y'den fazlaymış. Yani Z, Y'ye göre daha küçük bir kategoridir diyorum. İşte şimdi genetik benzerlik oranımı sıralayabilirim. Bu gençler basamaktaki taksonların en büyüğü T, en küçüğü ise X'tir ve küçük kategoriden büyük kategoriye doğru gittikçe genetik benzerlik azalır. Çoktan aza istediği için sıralamam X, Z, Y ve T'nin yer aldığı C seçeneğidir. Aşağıda hücre bölünmesine ait bir evre şematize edilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Gençler bakıyorum hücreme ve düşünüyorum, acaba bu evre mitoza mı ait, mayoza mı ait? Evet. Hangi bölünmeye aittir? Mayoza. Nereden anlıyorum? Çünkü bakın kromozomlara baktığımda bir kromatitinin mavi olduğunu görüyorum örneğin. Karşı kromatitte bazı bölgelerin kırmızı olduğunu görüyorum. Yani bu kromozom homoloğundaki kardeş olmayan kromatitle parça değişimi gerçekleştirmiş. Yani bu evre mayoza ait. Peki acaba mayozun hangi evresi? E ben kromozomları hücrenin ekvator bölgesinde gördüğüme göre, ekvator bölgesine dizildiğine göre kromozomlar hangi evredir gençler? Mayozun metafazıdır. Peki acaba metafaz bir mi, metafaz iki mi? Bir düşünün. Evet, metafaz iki. Neden? Çünkü metafaz bir olsaydı, bakın şu işaretlediğim kromozomun homoloğu nerede? Ya da bu işaretlediğim kromozomun homoloğu diğer hücrede. Yani homolog kromozomlar birbirinden ayrılmış. O anafaz birde gerçekleşti. Şu an bana şematize edilen hücre gençler metafaz ikidir diyorum. Çünkü bakın bu kromozomla bu kromozom homolog değil. Bir kere büyüklükleri farklı. Homolog olabilmeleri için şekil ve büyüklük bakımından aynı olmaları gerekiyor. Demek ki şu yıldız koyduğum kromozomun homoloğu diğer hücrede. Aynı şekilde şu kromozomun homoloğu diğer hücrededir diyorum. Yani şematize edilen hücremiz mayozdur. Metafaz ikidir gençler. Buna göre bir, bölünmeye giren ana hücre iki n eşit dört kromozomludur. Şimdi ben metafaz ikide kaç kromozom sayıyorum? bir, iki. Kromozom sayısı ne zaman yarıya düştü? Mayoz birde. Eğer ben burada iki kromozom sayıyorsam Mayoz birin başlangıcında kaç kromozom saymalıyım? iki N eşit dört kromozomludur bölünmeye giren ana hücre. Şu an bu hücre nasıldır gençler? N eşittir iki kromozomludur. Ama ana hücre dört kromozomludur. iki. Bir sonraki evrede kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Ben bu evrenin metafaz iki olduğunu tespit ettim mi? Ettim. Metafaz ikiden sonra ne gerçekleşecek? Anafaz iki. Anafaz ikide kimler birbirinden ayrılacak? Kardeş kromatitler. Çünkü anafaz birde homolog kromozomlar ayrıldı, unutmayın. Yani ikinci öncülümde doğru bir gibi. üç. Şematize edilen evre mitozun metafazıdır. Hayır, mayozun metafaz ikisidir dedik. Bu yüzden cevabımız bir ve ikinin yer aldığı D seçeneğidir. Aşağıdaki soy ağacında X kromozomu üzerinde çekinik alelle kalıtılan bir özelliği fenotipinde gösteren tüm bireyler koyu renkle gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış bireylerden hangisinin bu özellik bakımından genotipi belirlenemez? Gençler, X kromozomu üzerinde çekinik olarak kalıtılıyormuş özellik. Yani eşeye bağlı bir kalıtım soy ağacı sorusu. Şimdi biz biliyoruz ki X'e bağlı çekinik özelliklerin dişi ve erkeklerde ortaya çıkma durumu olasılığı birbirinden farklıydı. Niye? Çünkü dişilerde iki X var, erkeklerde bir X bir de Y kromozomu vardı. Bunu bir hatırlayalım. Burası çünkü oldukça önemli. Şimdi dişi bireyin genotipi nasıl olabilir? Bakalım. Dişilerde iki X olduğu için gençler her iki X üzerinde baskın aleli bulundurabilir. Dolayısıyla fenotipi ne olabilir? Bu durumda baskın. Peki bir X üzerinde baskın, diğer X üzerinde çekinik aleli bulundurabilir mi? Evet, yani heterozigot genotipli olabilir mi? Olabilir. Peki bu durumda fenotipi ne olacaktır? Yani özelliği baskın. Çünkü baskın alel olduğu sürece çekinik alel etkisini gösteremeyecektir. Her iki X üzerinde çekinik aleli bulunduruyor olabilir genotipinde. Bu durumda fenotipi işte ne olacaktır gençler? Çekinik özellikte. Yani bir dişinin X'e bağlı çekinik özellikte olabilmesi için her iki X üzerinde de çekinik aleli bulundurması gerekir. Peki erkek bireylerde durum böyle miydi? Hayır. Erkek bireylerin genotipi X Y şeklindedir ve özellik X'te taşınıyorsa bu X üzerinde ya baskın aleli bulundurur ve fenotipi baskın özellikte olur ya da çekinik aleli bulundurur, fenotipi çekinik özellikte olur. Dolayısıyla bir erkeğin X'e bağlı çekinik özellikte olabilmesi için tek bir çekinik alel yeterlidir. Bunun sonucunda şöyle bir yorum yapabilirim ben. Toplumlarda X'e bağlı çekinik özelliklerin erkeklerde görülme sıklığı dişilere göre daha fazladır. Çünkü erkeğin X'e bağlı çekinik olmasında tek bir çekinik alel yeterlidir. Şimdi bu bilgileri hatırladıktan sonra hemen soy ağacımı bulmaca gibi çözmeye başlıyorum gençler. İçi koyu bireylerden başlayacağım önce çünkü onlar en önemli ipucu burada benim için. Hemen yazıyorum. Şimdi bu erkek birey çünkü kare ile gösterilmiş ve içi koyu yani çekinik olduğunu görüyorum. O zaman genotipi bu şekilde olacak. Yine bu da erkek birey X Y çekinikse X üzerinde çekinik aleli bulunduruyor. Erkek birey çekinikse X üzerinde çekinik aleli bulunduruyor. Peki dişi bireyin çekinik olması için her X üzerinde ne bulundurması gerekiyor? Çekinik aleli. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş numaralı bireyleri yazmak istiyorum. Bakın içi koyu değil bu bireylerin. Demek ki baskın alel var. Hemen onları yazalım mı? Bu dişi yuvarlak olduğu için baskın aleli var. Yanını bilmiyorum, bir dursun. iki numaralı bireyde baskın alel var, yanı dursun. üç numaralı birey dişi baskın aleli var. dört numaralı birey dişi yine baskın aleli var. beş numaralı birey baskın aleli var. Çünkü bunların içi koyu değil. Hadi şimdi bakalım. Şimdi bakın bir numaralı bireyi şuradan bulacağım. Şu işaretlediğim erkek çocuğu çekinik değil mi? Bu erkek çocuk babasından ne aldı? Y aldı. O zaman bu çekinik aleli kimden aldı gençler? Annesinden. O zaman bir numaralı birey kesinlikle heterozigot. Genotipini belirledim. üç numaralı dişi birey. Baskın aleli kimden aldı? Annesinden. Peki babasından mecburen ne alacak gençler? Çekinik aleli. Çünkü babada tek X var. Yani üç numaralı birey de kesinlikle heterozigot. Geldim Bakın dört numaralı bireye. dört numaralı birey babasından mecburen ne alacak? Çekinik aleli. Bu baskın aleli kimden aldığı? Annesinden. Yani dört numaralı birey de kesinlikle heterozigot. beş numaralı birey bu baskın aleli kimden aldı? Babasından. Çünkü babası içi koyu olmadığı için X üzeri büyük A Y. Peki annesi çekinik olduğu için mecburen çekinik aleli alacak. beş numaralı birey de kesinlikle heterozigot, yani genotipini belirledim. Geliyorum iki numaralı bireye. Şimdi dört numaralı birey babasından mutlaka şu çekinik aleli aldı gençler. dört numaralı birey baskın aleli anneden alacak, yani ikiden. Anne homozigot olursa dört numara gibi bir kız çocuğu olabilir mi? Evet, baskın aleli gönderebilir. Peki anne heterozigot olursa yine dört numaradaki kız çocuğu gibi genotipinde bir çocuğu olabilir mi? Evet, çocuğuna baskın aleli göndermiş olabilir. Dolayısıyla iki numaralı birey genotipi homozigot baskın olabilir, heterozigot baskın olabilir. Bu yüzden kesin olarak belirleyemediğim için cevabım B seçeneğidir. Atmosferdeki karbondioksit, karbonmonoksit, metan ve ozon gibi gazların fazla birikmesi sera etkisini artırarak yeryüzünün ortalama sıcaklığının yükselmesine neden olur ve bunun sonucunda küresel ısınma meydana gelir. Küresel ısınma ile mücadelede uygulamalarından hangileri yapılmalıdır? Evet, dünyamızın en büyük sorunlarından birisidir küresel ısınma. Çünkü küresel boyutta canlıları yaşamını tehdit eden ekolojik bir sorundur gençler. Bu yüzden hepimiz küresel ısınmayla mücadele etmek zorundayız. Bunun için çevremizi ne yapacağız? Ağaçlandıracağız. Fosil yakıt tüketimini azaltacağız, teşvik etmeyeceğiz. Çünkü fosil yakıt tüketimi işte bu sera gazlarının salınımında çok etkili. O yüzden teşvik edilmesi dediği için yanlıştır. üç. Fabrika bacalarına uygun filtreler takılacak ki bu gazlar atmosfere salınmasın. dört. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanacağız. Çünkü yenilenebilir enerji kaynakları kısa sürede yerine konulabilen, karbondioksit emisyonlarını azaltan, güneş, rüzgar, jeotermal, hidrolik, biyokütle gibi enerji kaynaklarıdır. Yani Fosil yakıtlara göre daha kısa sürede yerine konabildiği için, sera gazlarının salınımını fosil yakıtlar gibi arttırmadığı için oldukça önemlidir. Cevabımız bir, üç ve dördün yer aldığı E seçeneğidir.